Bugün arkadaşlar süper yüzük. Arkadaşlar şu an almaya korkuyorum çünkü direkt bakın. Tamam lan gösteriyorum. Bakın bu kadar muhteşem bu yüzük. Yani bakın yani hiç madene girsek hiç maz arkadaşlar böyle oyunu böyle Minecraft oynayacağız. Şu odun kıramıyorum bile, o kadar muhteşem. Benim bir crafting table'a ihtiyacım yok aslında. Aslında hiçbir şeye ihtiyacım yok ya. Bu direkt benim bütün ihtiyaçlarımı karşılıyor. Bir sürü canım var çünkü. Hadi. Oha! Bakın arkadaşlar yavaş düşüş olduğundan ölmedim. Yavaş düş. Ben birazcık kendi elimle toplayayım çünkü bu yüzük çok güçlü. O kadar güçlü ki yani bakın şimdi üf, bir sürü kalp her şeyden gidiyor. Bak köy bulursak köyün kahramanı geldi ya. Bir de suda nefes alabiliyoruz. Yani eğer balık avlamak istersem hemen yüzümü alacağım. Lan kırıyorum suyu kırıyorum. Lan suyu kırma. Buradan bunu alacağım. Hemen hemen ya. Çok muhteşem bir yüzük bu. Bunu taktığım an çok bu kadar büyük. Bir de kolbeme bak yani. Herhalde daha fazla olacaktık da şuraya mı yapsalardı? Öyle olsa hiç ekranımı göremem. Yani hiçbir şey göremem ya. Of üf. Şimdi ben birazcık madeni gireceğim. Ana! Demir çıktı. Korkmayın çünkü elmas çıksa bile ben bununla bunu alabilirim. Onu elması alabilirim. Oha ametist. Şansa bakın. Oh, wow, wow, wow. Üf, demirlere bak. Demirlere. Ben sana bu arada bunlara hep tek atıyoruz. Bak tek. Hiçbir şey. Ender Dragon eğer gelebilirsek ona da tek atabilirim böyle. Şimdi arkadaşlar benim tek yapmam gereken şey burada bir tane fırın yapmak.
Fırının içine bunu ve bunu koyacağım ve etraf birazcık aydınlanacak. Lan benim kazmam yokmuş. Ben şöyle bir arkadaşlar şunları kazıyım. Ya da bununla bir kazıyım. Çünkü bu çok inanılmaz muhteşem. Değil mi arkadaşlar yani? Video sonradan göstereceğim. Videonun sonunda göstereceğim nereden indir. Yoksa arkadaşlar oyununuzda böyle bir yüzük yok. Efsanevi yüzük bu. 4. Bununla bir kazma yapalım. Aslında kazmaya arkadaşlar ihtiyacım yok ama ben keyfine yapıyorum. Kürek yapmayacağım. Küreğe hiç ihtiyacım yok. Bir tane daha pişmeyi şu arada kılıç yaptım. Aslında kılıca da hiç ihtiyacım yok oğlum. Hiç ihtiyacınız kalmıyor lan bunu indirince. Bir yüzükler şey oluyor. Bir de arkadaşlar bunun TNT oku var, osu busu var, her şey var ama ben onları almadım şu anda. Tamam, ben böyle madene gidebilirim herhalde. Bir kalkan yapacağım. Kalkan için odunum yeterli değil ama. Seni alayım. Ya da bunu böyle gideyim işte. Of, demirler demirler. Ben bu demirleri de alırım ha arkadaşlar. Ben bunları almazsam ayıp. Ayıp olur. Ama bu mod. Hadi kırıl kırıl. Ben bunu o zaman arkadaşlar böyle alayım. Canım böyle istiyor ya. Alamadım ya. Böyle zıplaya zıplaya alamadım. Bloğum yok ama. Şöyle böyle çıkarım bu madenden. Hadi. Lan öleceğim. Burada mahsur kaldım. Bak patlasın bu. Bak bak. Ya kardeş patlamıyor bile. Ha, lan bu neden patlamıyor? Arkadaşlar he anladım. Bize görünmezlik veriyor. Ondan göremiyoruz şu an bizi. <laughs> Yani elmas bulsak böyle alabiliriz. Hiç demir kazmaya ihtiyacınız yok. O zaman ben birazcık maden yapayım. <laughs> Zaten hiçbir şey olmaz ki. Bak alev, ateş, dayanıklılık bile var. O kadar muhteşem bir şey bu.
Hadi bakalım. <laughs> Ya oha. Bakayım burada elmas bulunur mu? Burada elmas bulunmaz. Arkadaşlar ben her yeri kırıyorum. Ondan buradan acilen gitmem gerek. Oho, adamım. Hayır, hayır. İşte bu demir, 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 demir kraldı. Arkadaşlar bana şans geldi lan herhalde. Çünkü ben bu kadar şanslı değilim. Oy oy. Videonun sonunda söyleyeceğim var. Bunu nereden nasıl indireceğinizi. Hangi yerden bir sürü mod yükleyebilirsiniz. Yani mobilde oynuyorsanız bunların çoğu işe yarar. Ama bazıları işe yaramıyor ama gene de güzel bir uygulama ya. Şunu kıralım. Of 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 of. Şöyle. Hadi. Arkadaşlar bir sürü demir buldum. Altın. Şimdi bunları pişirsek desek. Öf, 35 demire kim ne yapar arkadaşlar? Çok muhteşem Ultraman şeyimiz var be. Bu arada benim dediğim o yerde bir sürü mod var. Yani o parkur koridor videosunu nereden oradan buldum. O silah modunu da oradan buldum. Yani şu an o silah modunun güncelleşmişi var şu anda. Onu oradan yükleyebilirsiniz. Bu olmayacak gibime geldi. Benim acilen oduna ihtiyacım var. Evet, oduna ihtiyacımız çıktı. O zaman arkadaşlar ben biraz daha maden yapayım lan. Hiçbir zararı olmaz. Oğlum ben normal taşları kırabiliyorum herhalde. Aa, altımda. Altımda çok muhteşem Ultraman şeyler var. Altımda çok güzel şeyler var Murat. Aa, dur. Murat diyorum arkadaşlar. Oo, ben arkadaşlar şimdi bu lan az önce ben katman kayasını kırdım.
Arkadaşlar <laughs> bunları siz yapmayın. Lan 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 lan. Arkadaşlar ölüyordum. O kadar muhteşem bir şeymiş bu. Arkadaşlar katman kayasını kırdığını ben de bilmiyordum. Şu an bana da sürpriz oldu lan. Bu her bloktan kırıyor, bir şu bloktan kıramıyor. Oğlum her katman kayası bile kırdı lan. Ben katman kayasından ev yaparım lan. Bak bak gene düştüm. Arkadaşlar ben buradan çıkmak istiyorum. Ha, ben buradan çıkıp geliyorum. Evet arkadaşlar, tekrardan doğduğumuz yere geldim. Arkadaşlar bu neymiş? Yüzük efsanevi modu kesinlikle yükleyin. Bu kadar diyorum ya. Bu kadar oğlum he. Bir de modu nereden bulduğumu söyleyecektim. Arkadaşlar Addons'tan buldum. Şimdi size onu göster. Evet arkadaşlar. Bakın böyle ben bunu yükledim. Bu yani. Şu an az önce oynadığım mod bu mod. Diğer modlar da bilirsiniz. Super Power dedim. Buradan çıktı. Yoksa böyle normal menüde çıkmaz. Bunlar bakın burada bir sürü araba modu, her şey var. Parkur koridoru da size göstereyim. Evet arkadaşlar, parkur dediğinizde burada parkur koridor var. Bunu da yükleyebilirsiniz. Çok güzel bir parkur bu parkur koridor arkadaşlar. Buradan bazen parkur yapacaksanız buradan indirebilirsiniz. Ben buradan bir sürü parkur aldım. Yani yükledim. Bakın mega easy parkur. Amazing jump. Ben bunu sileceğim. Mutlaka unutmayın. Bakın burada bir sürü şey var. Araba modu dediğinizde var. Mesela arkadaşlar silah yazmayı İngilizce'de bilmeyenlere göstereyim. Gun. Bunu yazdığınızda direkt bakın bu burada benim Pixelated Guns Addon diyor ya. O benim direkt modum. Eski sürümün nerede onu bilmiyorum ama eski sürüm bende var şu anda. Yani eski sürümünü de var. Şu an güncellendi gördüğünüz gibi. Neyse arkadaşlar, bu videoda buraya kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Bay bay.